Merhaba arkadaşlar, bahçemi tanıtacağım adlı video yüklendikten hemen sonra bu video yüklenecek.
Çabuk gel çabuk.
Bugün sizlerle beraber iç ses buraya gel.
Geleceğim de sen mi gel?
Ne oldu?
Çok değişik değil. Toprak buldum. Hem de o kadar değişik ki anlayamazsın. Toprak mıdır? Beton mudur nedir? Gel.
He, onlardan hep buluyoruz ya.
Pürüzsüz.
Gel.
Pürüzsüz bir toprak.
Gel tavuklarımızı göstereyim ben size. Bu arada beni göremiyorsunuz. Bu arada şey bir seri haline getireceğiz. Ee, şey adı neydi ya? Hani şu bardakların içindeki bilyeyi bulma yarışması var ya. Onu bir seri haline getireceğiz. Arkadaşlar. Şurada bir köpeğimiz var. Arkada da bir köpeğimiz var. Şimdi gösteremem. Yani kamera yetişmez. Evet, burada taş döşeli kapımız var. Bakın güvercinlerimiz.
Evet, güvercinlerimiz. Kuşlarımız yani. Arı bura bayağı değişmiş lan. Evet alan.
Şurada tavuklar var. Burada bir çit var. Babam ördü.
Hı hı.
Ee, şurada civcivlerimiz duruyor. Şurada üstü kapattık kenarları falan. Arkadaşlar. Şurada bir suluk var. Evet, şimdi içeri giriyoruz.
Bir baksana.
Dur, civcivleri de göstereyim.
Ekmek dünyası.
Bakın bakın bakın.
Ekmek dünyası. Gördüğünüz gibi.
Hakikaten lan babam ne yapmış? Bakın. Bakın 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 bakın. Bunlar benim canlarım. Her gelişimde bunları görmeden gitmem. Neyse. Neredesin sarı kız? Yatıyormuş tavuk. Ödüm koptu. Hıy.
Evet, bahçemize girelim.
Minik bahçemize, kazlarımızın bahçesine. Kazlar çok uzak. Şimdi yürümeyeyim. Ee, sarı kız burada mısın? Buradasın.
Yine bana.
Şu sarı kız değil bu arada. Şu içerideki şu kız. Sarı kız. Maşallah çok güzelsin kız sen. Arkadaşlar tavuklarım için bir maşallah bekliyorum artık. Yani maşallah çok güzeller. Bir maşallah isterim. Yani izleyenler, abone olanlar bir maşallah beklerim ben izleyenlerden.
Arkadaşlar şimdi e, köpeğimiz burada. Malaklı. Hadi gidelim şimdi. Bakın tarlamız. Şuraya bir konteyner gelecekti.
Hala gelmedi.
Ee, neyse boş verin şimdi ya. Gelin.
Şu ağacı
Evet arkadaşlar, durdurmuştum videoyu. Şimdi gidelim. Toprak bakın. Çiçekler sarı sarı. Şurada da bir ağaç var.
toprağı severiz.
Bir saniye, ağaç nerede kaldı? Niye bulanık şunun kamerası ya? Nereden çekiyorsun sen videoyu? Heh. Neyse görünmüyor ya. Boş ver.
Arkadaşlar bakın tam da şurada ilerlerde.
Şurada bir ağacımız var. Aman. Gösteremedik bir türlü. Şurada bir traktörümüz var.
Yanına gidelim.
Yok ya. Ya da gidelim ya. Hadi. Şimdi seni mi kıracağım? İlk sesim benim. Bu arada ilk sesimin de videosu var. Daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum. Player player m nokta k nokta yok. Player M K L. Ona da abone olursanız sevinirim. yedi abonesi var. Evet ağacımız.
Ben düşün.
Kendisi. Yapraklara bakın ya, yumuşacık.
Bakın bakın.
Çok eski bir kaykay. Benim çok küçüklüğümde alınmış bir kaykay. Şu ileride bir kulübe var. Ya bunun kamerasına ne olmuş ya?
Bu kulübe
Gelin.
rüzgarın rüzgarımızın kulübesi.
Gelin. Rüzgar değil ya, ateş.
Rüzgar. Bence rüzgar olsun adı.
Ateş daha iyi bence, ateş sarısı. Hem o hızlı koşmuyor ki. Daha doğrusu hiç koşmuyor. Dur ya, buralar arı dolu, kaçın.
Arı mı? Kaç ısıtı bizi. Allah bizi yerler. Yerler hatta hemen temel yerler, kemiğimiz yerler. Evet.
Şimdi bahçedeki şeyleri göstereceğim.
Bakın burada güzel çiçeklerimiz var.
Biz ekmedik ya. Yalan söylemeyin. Arkadaşlar ee, rüzgar sesi geliyorsa özür dilerim. Ee, şimdi gidelim. Burada bir çapa makinesi var.
Daha net gösteririz. Ateşi de çapa makinesinde. Evet. Ateşimiz burada. Yüklüyormuş. Yeni uyandı.
Ateş.
Çapa makinesi burada.
Ne yapıyorsun?
Az önce rüzgar diyordu adam ya. Şurada da besinler, ekinlerimiz var. Gelsene bir.
Geldim.
Gösterelim. Düzgün görünmüyor. Koş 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 koş. Bakın buradalar. Şunlar daha net görünür. Bakın. Bunun kamerası hiç böyle yapmaz ya. Mısır da var şurada. Tatlı mısırlar. Bu arada ayakkabılarım kötü bahçeye gittiğim için. Bahçeye iyi ayakkabıyla mı geleyim abi?
Yani ayakkabılarımız kirlenir. Burada bayağı çamur var bir de. Evet gerçekten.
Ben de size bahçenin tamamını tanıtmadım. Daha çok şey var. Mesela oturduğumuz kulübe.
Evet.
Ee, şimdi göstersem mi ya? Yok göstermeyeyim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ya da dur ya. Hoşça kalmayın. Birazdan hoşça kalırsınız. Şuradaki ağacı da göstereyim. Hatta bir şey daha göstereceğim ben. Ödüm koptu önümde.
<laughs>
Önümde. Oy. Konuşamıyorum.
Önde ben bir attığım için Ardacı. İşte. Promcuyum.
Yani prom ya daha. Prom değilim ben.
Prom ve bahçesi değil mi kanalı?
Kanalım Prom ve Bahçesi ama prom çekmiyor şu an yani. Ben çekiyorum.
Doğru. Unutmuşum.
Prom evde yatıyor. Bir yemin etti de yemin için, yemini bozmak için üç gün aralıksız oruç tutacak. Ay. Bakın. Babam tüfekle ateş etti. Şurayı deldi. Burada da bir ağacımız var. İki üç tane ceviz ağacı da var ama neyse şimdi. Şş, bakın içinden geçmiş ya. Dur. Baksanıza içinden geçmiş.
İçinden geçmiş. Uçmuş gitmiş hatta.
Acaba nereye düştü? Şuradan. Nereye düştü ki ya? Görünmüyor. Neyse hadi biz gidelim. Şimdi görüş.
Ana yılan kaç. Gerçekten yılan.
Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olun. Hadi bay.